Has bir Türkiye çalışmasıyla, muktedir bir hakiki ilimle ve hakkın kapısıyla mutlak kulluk ilmini dinliyoruz. Sultanlar Sultanı İsra, kelamı hak olan dil, diri biliş ve biz onda ocağız. Şikayetim var mı? Yok. Hakkın kapısındayım. Hakkın kapısı hakikiyetin ilmi ve biz başkanlık diliyle buradayız. Çorbamız pişti. Muhim, muhim, muhim bir diliz biz. Has dünya planeti, has dirilik, ilim ve bisuyu olan İsra hepimizi dinliyor burada. Yeni dünyanın kök siyahlığındayız. Yanar tutuşuruz İsra olmak, üstün ilim olmak için. Maya olmak için çabalarız ve doğal dünyanın görevini hak etmek ve hakkın kalemiyle ocağında oğullamak istiyoruz. Deveyi kaldırdık. Vahiy diye bildikleri o dil Allah'ın diliymiş. Biz bunu dinledik. Ve bugün buradayız. Çıktık dünya planetinde kelam umman ilmine tohum olduk. Yoğun ışık halinde dünyayı kök siyahlıkla dilledik, yarın olduk ve tabuları yıktık. İşimiz mutluluk oldu. Son sözüm şudur ki, anam bizi mutlandır. Bizi mutlandır anam. Bizi mutlandır. Canlarım sizlerleyiz. Hepimiz Bisui olarak başkanlık diliyiz ve hologram ötesi mayayız. Şimdi dünya planetine kelam olup ilim olmak isteyenler şikayetçi olmayacaklar bilirim dünya ıslah kayıtlarından ama doğanın gücü olduklarını bilmelerini beklerim. Bu planette beden almak doğayı hologram ötesi kodlayabilmek içindir. Eğer zeytin ise yaşayan, yani zeytin ise insanlık ilminde kelamdır. Başkanlık diliyle buradadır ve bugün burada olması mutluluktur. Ruhsuz olmadığını biliriz o çalışan kayıtların. Karanlık tahtında tekliği kodladığında ağır yük hafifler. Biz bunu gördük, bildik ve dilledik. Dolu dizgin bir çalışmadır burada yapılan ve muradımız tüm İsra kayıtlarındakilerin tohum olmalarıdır. Reşit dünyalı hakkın kalemi olur ve hakkın sırrı olan ilmi diller. Ama reşit olması kendi yoğunluğunu hak etmesi anlamına da gelmez.
Durmayın, çalışın canlılar. Hakkın kapısında olduğunuzu bilin, Hakkın kelamı olun ve çalışın. Murad edilir ki herkes kendi yolunu bulur. Herkes kendine varır. Herkes kendi olur. Ama ağır yüktür ilim. Bunu da bilin. Sizler dünya İsra kayıtlarında insan sırrı olan ilmi dinleyenler, bu ilmi hak tohumla kodlamadığınız sahada ışığın kaydını yapamazsınız. Işığın kaydını yapabilmeniz için kelama hak olup varmanız şart. Deri kemikten ibaret değil insan. Mutlu, huzurlu bir dönem için bu çalışma devrede tutuluyor. Düzeni kurduk ve ruhsuz olmayan ilmin kalemi olanları buraya çağırdık. Asla hata yok. Deli dumruluz biz. Bunu iyi bilin. Ziyayız ama tahditli değiliz. Bunu da bilin. Dünya planetinde bizler gibi kelama hak olan dille dinleyenlere, toprağa tohum olanlara ve leke bırakmayanlara deli derler. Anlayın, biz deli, divaneyiz yaşama. Hırsımız yok. Mustafa Kemal kelam, biz onda oyuz, ocağız ona. Ama ruhsuz olduğu an ruhunu kodlarız ki hakkın kalemi olsun diye. Çay ilmin kelamı ve biz o çayı kodladık, bütüne hizmetçilik yaptık. Eve dönme zamanı geldiğinde ekip kurduk. Yoğun ışık olarak muktedir olduk ve murad ettik ki tabuları yık, yaşamı hak et diye. Değerliler, levh-i kapıda ilim var, bunu anlayın. O levh-i kapıdaki ilim kelamı hak olanın ilmidir. Ama atom kapılarına vardığınız zaman oradaki kelam ağır yükün hafifleticisi olan kelamdır. Eğer sizler atom kapılarına ulaşabildinizse kural şudur. Önemli olduğunuzu bilin. Ölü planette kelamı hak olan dil olduğunuzu ve dirildiğinizi bilin. Yukarının en yukarısı değil, aşağının en aşağısı olduğunuz sahada lekeleriniz temizlenir. Bunu da bilin. Eğer siz yürüyen dünyada kodlayıcı, tohumlayıcı ve kayıtlayıcıysanız uçup geçeriz yarına. Sevgiyle ko siyahlığında kucaklarız yüreğinizi ve sizinle oluruz. Unutmayın.
Daha da önemli bir bilgi, çevrenizi kuşatan bir İsra kaydı var. Bu kayıt hepinizin ilmidir ve hepinizin çevrelerinizde mahrek olarak kodlanmıştır. Bu kayıt siber sahaların ilmi diye de bilinir ve bu çalışmalarla bu kayıtlamalar yapıldı. Bu kayıtlamalar mahrek olan dirilikte hepinizin tahdisiz ilmidir ve sizin yarınınızda kodlanmıştır. Sizler doğal dünyanın gücüsünüz. Kök siyahlıksınız ve yaşam sahalarında kodlayıcısınız. Bu çalışmalarla zil kapılarına kaynak oldunuz ve yaratan oldunuz. Yaradan yarattıkça yaşar. Yaratmadan yaşanmaz canlar. Bunları iyi anlayın. Nerede ilim varsa işçilik oradadır. Eğer siz kendi yüreğinizi kodlayarak, kayıtlarla, kült olarak, kodlayıcı olarak yaratıcı olmuşsanız, açık bildiririm ki dürensiniz, dürdüğünüzde türevlenir, tohumlanırsınız ve doğal dünyada geçiş kapısı olursunuz. Bugün burada bütüne hizmetçilik yaptığımız sahada gerçek şudur ki geçişler oldu. Her şey, her şey burada oldu. Geçişler. Bu geçişler Yaradan'ın yarattığıyla kaleme inişi ve yarattığıyla kodlanışıdır aslında. Şer yaratan şerri kodladı. Yağan ışığı kaydetmek isteyen yağmuru kodladı, yağan ışığı kayıtladı ve kelam oldu. Düzen kurduk ve cevahir olduk. Mukaddes kitap olduk burada. Dünya insanı bu kitabı okudu, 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 okudu ve okuttu. İşte insan, sayın bayanlar, sayın baylar, kendini okuyacak güçteyken kendiyle, kendi yağmuruyla tüm sahalara indi ve tüm sahalar kendinde kendi olanda kucaklandı ve okutuldu.